Fatma yandaki topları onluk ve birlik olarak gruplara ayırdı. Sonuçla tabloya yazdı. Fatma sonuçları hangi tabloya doğru yazmıştır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 tane onluk ve birlik toplarımız var. 22 onluk ve birliklerini ayıralım. 22, 2 onluk, 2 birlik. Şıklarımıza bakalım. 2 onluk, 1 birlik diyor. Yanlış. Onluk 1, birlik 2 diyor. Yanlış. Onluk 2, birlik 2 diyor. Biz de böyle yaptığımız için doğru. Cevap C. Fatih'in modellediği sayı hangisidir? Fatih onluk taban bloklarıyla kullanarak bir sayı modelledi. Fatih'in modellediği sayıyı bulalım. Bu uzun olanlar, birleşik olanlar onluk taban bloktur. Tek verilenler ise birlik taban bloktur. Yani burada iki tane onluk, bakın 1, 2. Birliklerimiz de tam 1, 2, 3, 4. 4 tane. 2 onluk, 4 birlik, 24 eder. Diğer sorumuza geçtik. Yukarıda bulunan abaküsteki boncukları gösterdiği sayı aşağıdakilerden hangisi? Onluk birlik diye yazmış. Boncuklarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 onluk. 1, 2, 3. 3 birlik. Bakalım sayımız 43'müş. Bakalım hangi şıkta? A şıkkında işaretledik.
Şükran Hanım bir koli çay bardağı aldı. Bu kolide 2 düzine bardak vardı. 2 düzine bardak. Önce 2 düzine bardağı bulalım. 2 düzine bardak demek nedir? Bir düzine 12'dir. O zaman 2 düzineyi bulmak için 2 tane 12'yi toplamamız lazım. Toplayalım. 12, 12 daha. 24. O zaman 2 düzine 24'tür. Buna göre kolideki bardak sayısı kaçtır? 24. Derya 5 onluk 8 birlikte oluşan sayıyı yazarken yanlışlıkla 3 onluk eksik birlik fazla yazmıştır. Buna göre Derya'nın yanlışlıkla yazdığı doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Derya 5 onluk 8 birlikten oluşan sayıyı yazarken yanlışlıkla 3 onluk eksik 1 birlik fazla yazmış. Yani 5 onluktan 3 onluk çıkarttığımızda 20, 8 birlik yazarken de 1 birlik fazla yazmış. O zaman 29 yazmıştır. 68 sayısındaki 6 rakamının basamak değeri kaçtır? 6 dediği için biz 6 sayısını bulalım. 68. Onlar basamağında 6 olduğu için bu sayının sonuna 0 koyduğumuzda basamak değerini bulmuş oluyoruz. 68. Basamak değeri 60.